Moduna geçelim. A bir. A iki. A türü. Adamları arkalayamazsınız. Adamlar bizim bizi arkalamış.
Spike yerleştirildi.
O siktir reis be, şerif almış.
Daha çok çalış.
Diğeri solunda.
Yoru yirmi E P.
Helal.
Biri öldü.
Orada var.
Bir düşman kaldı.
Helal. Şerif al. Şerif al Şerif'i.
Senin için.
Şerif'i al. Aşağı altında.
Aa, duvar patlamayacak mı şimdi?
Çıkamadı lan.
Oyuncakların hoşuma gitmiyor Cypher. Sakın beni gözetleme.
Ben diyorum değil mi?
Gözcü yerleştiriliyor. Sabaha kadar.
Adamlar A'yı donatmış ya. A'ya bak.
Buraya bakıyorum.
Buraya bakıyorum.
Hiç yok.
Orada.
Lan adam yukarı çıkmış.
Düşmanı gördüm.
Altı başından da. Nasıl vuramıyorum?
Bir düşman kaldı.
Arkana dikkat et. Öyle değil lan. Sağ
Dolduruyorum.
Yapacağız şimdi.
Şuraya demiştim. Şu arka gel buraya.
Çanta yolda.
Spectre var orada.
Her zaman bir adım önlerindeyim.
Oğlum. Ben Eko. İki kişi aldım da o. Aşağı atladım, mermim bitti. Yoruyu da vuramadım.
Gözcü yerleştiriliyor.
Burası.
Yo. Birini gördüm. Adam yok mu? Siz benden gidiyor. Kaç kişi? Tamam. Ben A gidiyorum o zaman.
Av başladı.
Bariyer kuruldu. Dolduruyorum.
Düşman görüldü.
Ya! yüz otuz ne be? Heh. Aa.
Spike yerleştirildi.
Helal. Oo, karşıdaki Reyna'da ejder var. Bence o.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Karışmayın.
Ha. Ejder'i mi aldın?
Senin için. Çanta yolda.
Onun önceyi de almadı.
Bunu alacak var mı? Sağ ol. Taret gitti.
Dimdik ayaktayız.
On beş yok.
Bomba dostum yolda.
Geliyorum. Biraz.
Güm.
Gözcü yerleştiriliyor.
B'deler.
Kanka Spectre'la bu kadar vurabiliyorum. Hadi dal şunları.
Alarm botu çıktı.
Oo, Spectre.
Sıradaki gelsin.
Ben öldüm ya.
Çay.
Hı.
Çay içiyor musun?
Hı hı.
Bir düşman kaldı.
Toprağa dön.
Helal.
Burası.
Arkadan. Eyvah gel.
Burası.
Anne.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vurdu şey ya. Çay niye böyle aldıysa.
İyi gidiyor. Ama daha iyi gidebilir. Tadına varalım.
Bardak çay içerim. İçerim.
Az bir tane versene. Az bir tane ver. Aziz. Bir tane yağmacı var.
Burası. Gözcü yerleştiriliyor.
Savaş. Teşekkürler.
A geliyorlar. A bir.
Burası.
Lan niye kilimi çaldın? Abi. Ya.
Düşman görüldü.
Ne güzel çaldın ama var ya.
Dikkat dikkat.
Geri sayım başladı.
Aa siktir be.
Ah.
Düşmanı gördüm. Dolduruyorum.
O da var.
İyileştiriyorum.
Kaldırsana beni. Reis solundayım. Sage.
Beni kaldır lan, beni kaldır.
Bir düşman kaldı.
Kaldırmaya gerek kalmadı.
Çan eğrisinden bu mu çıktı?
Bak oradayım. Mid bakıyorum. Ya bir yağmacı versene ya bir hey.
Biri bunu alabilir mi?
Bana.
Teşekkürler.
Var lan var.
Zafer hayattır.
B iki.
İyi denemeydi.
B'deler.
B. Şurada biri var da. Biri mutfak geçti herhalde ya. Çok geliyor. Lan adamlar bizim değil.
Cypher tam adam solundaydı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mutfakta Sage.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ben bilmiyorum, ben vurmadım.
Kaçış yok.
Spike yerleştirildi.
Kuruyor yanında.
Bir düşman kaldı.
seksen vurdum ona. Üstü olabilir. İçinde içinde pusuyor kesin.
Verim ya Phantom alacağım bu sefer. Var var.
Taret gitti.
dört iki.
Burası.
Vallahi iki bin yüz param var. İyi ya. Operatör almış. Aa, aa.
Sıradaki gelsin.
Bir can. Şu kaçtı? Az oyala biraz.
Spike yerleştirildi.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Güm. Bir düşman kaldı.
Lan öldün mü? Ejder almış. Aa! Heh.
Karşılarında beni bulacaklar.
Bu bana lazım. Müteşekkirim.
Lan Vandal kim? Lan. Lan Vandal yine sende. Vandal yine sende. Aa arkam.
Gözcü yerleştiriliyor.
Şimdi tezgahı nereye kursam?
Av başladı.
B'ye giriyorlar.
Soba yok edildi.
Oha.
Spike yerleştirildi.
Herkes neredeymiş?
Tam solumuzda lan.
Gözcü yerleştiriliyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Sağda. Solunda sol.
Ölürsem çok üzülmeyin. Sizi tanımak güzeldi. Bu arada dosyalarımı da silin.
At yamacı ya. At.
Biri bunu alabilir mi?
Reis at. Reis atacağım. Ha. Yok.
Teşekkürler.
Ah.
Bunu alacak var mı? Bunu alacak var mı? Sağ ol.
Verelim.
Düşman görüldü.
Aa! Git benim silah var ya.
Ah!
Evet.
Ah!
Hello. Delilop, delipop, delilop, delilop. Mid'de benim silah var. Al onu bir heysin bekleriz hadi.
Burası. Dikkat dikkat!
Mutfaktalar.
Düşman görüldü.
Lan sık lan önünde lan adam.
Sage karşına çıkacak, dikkat et.
Düşmanı gördüm.
Burası.
Düşmanı gördüm.
Düşman yerde.
Sağda.
Bir düşman kaldı.
Silindi.
İyi atalım.
Spike yerleştirildi.
Bak.
Burası.
Yarla da var.
Burası.
Sağ ol. Aa, patlamayacak mı şimdi?
Yöntemlerini gözden geçirseler iyi olur.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Adamlara iki el verdik. Bizim takım ekonomisi bitti.
Gözcü yerleştiriliyor.
Bu bana lazım. Müteşekkirim.
Titreyin. Kaçın.
Sıradaki gelsin.
Düşmanı gördüm. Düşmanı gördüm.
Mid bakıyor mu oğlum? Yok ki mid.
Düşmanı gördüm.
Mid'de yok. Bakıyorum adam yoktu yani.
Zavallı. Yok bir şey.
Bir düşman kaldı.
Hepsi mi öldü? Yapmam gereken testler vardı ama.
Lan nerede benim? Gardiyan almış be.
Spike burada.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Reis Beriyalı.
Gözcü yerleştiriliyor. Orada. Orada.
Silah var.
Silah var.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Kıyameti koparacağız.
Uy, al.
Burası. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Duvar kurdu, reis kaldırdı, öldürmüştüm.
Taret gitti.
Buraya bakıyorum. Yok edildi.
İki kişi giriyor B'ye.
Çanta yolda.
Çanta yolda.
Base base.
Şimdi çürü.
Sage de orada.
Bir düşman kaldı.
Şimdi biraz ölçüm yapalım. Dolduruyorum.
Bu yarının son turu.
Açın keselerin ağzını. Sonrası yok.
Var şerif merif bir şey.
Bir şey isteyen var mı?
Canlı sağlık kardeşim istiyorum. Hemen iki saat.
Taret gitti.
Şimdi tezgahı nereye kursam?
Buraya bakıyorum.
E. B mi A mı?
Kaçış yok.
Görüşü ben de.
Burası.
Birden fazla düşman görüldü.
Burası.
Aa!
Dikkat.
Oğlum adamı duvarın arkasından vurdum. Mid baktım, mid yoktu. Ben de A döndüm. A'dalar. B'de soba olabilir.
Düşman görüldü.
Can var mı?
İyileştiriyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Beni kaldırsana. Beni
A giriyorlar.
Senin tek infon benim.
Arkanda Sage. Ah be.
Gözcü yerleştiriliyor.
Yazık. Bakalım herkes neredeymiş?
Dikkat dikkat.
Son otuz saniye.
Mid'de yoktu. Ben A gittim, A'da öldüm zaten.
Spike yerleştirildi.
Reis, Reis'e Ben A'da öldüm lan.
Bir düşman kaldı.
Reis'e ölmüşüm ben.
Spike imha edildi.
Gözcü yerleştiriliyor.
Taraf değiştiriliyor.
Dostlarıma güvenebilirsiniz. Bir kerecik arıza yaptı. O arkadaş da kafan parmağını hiç aramadı yani.
B'ye girelim, ben A'yı kapatacağım.
Nerede teşekkürler. Teşekkürler. Zaten ghost çekince nasıl kalktı çeker? Vay.
Yüzleri kızarsın.
Dolduruyorum. Düşman görüldü.
Lan beni pikleme.
Dolduruyorum.
Birini gördüm.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Reyna arkanızdan gelecek.
yirmi altı vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan yirmi beş.
Spike kuruldu.
Adam yirmi beş yoksa.
Sarmal bomba yolda.
Bir düşman kaldı.
Aa, sahi mi? Taretimiz gitti.
Al.
Bombayı patlat istersen.
Enti enti enti. Abi. Çekeceğim ya.
Bir olalım.
Düşman görüldü. Düşmanı gördüm.
Senin için. Dolduruyorum.
Ben de gitti be ya. Ev varsa bassana bana.
Sarmal bomba çıktı.
Bomba dostum yolda.
Ben
Tarek gitti. Dolduruyorum. Orada. Düşman görüldü.
Düşmanı gördüm.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
İyi bilir. Spike'ı aldım.
Bir düşman kaldı.
Dinlen. Duvar kuruldu.
Bir de üstlerini arayalım. Yine aynı numaraları mı deneyecekler acaba?
Spectre almış ve Guardian almış.
Nereye gideceksek söyleyin, tersini kapatayım.
Orada.
Tamam.
Hadi Beren patlayacağım ben.
Bu senin için kardeşim.
Dolduruyorum.
Yoru ben yedim.
Burası.
Ama alırım ben.
Bomba dostum yolda.
Gözcü yerleştiriliyor.
İyileştiriyorum.
Arka. Bay.
yüz dört vurdum ona.
Bay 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 bay.
Hadi bakayım.
Bir düşman kaldı.
Düşman silindi.
Yapmam gereken testler vardı ama.
Son sayı.
Arkadaşlara kapıyı gösterelim.
Sana vereyim mi? Gel. Oğlum.
Zafer hayattır.
Şerif Reis be.
Av başladı.
Dikkat dikkat.
Mid bakıyorum ben kamerayla. Tam mid. Raise mid.
Mıhladım.
Geri sayım başladı.
Hayır benim.
Düşmanı gördüm.
Bir düşman kaldı.
Gözcü yerleştiriliyor.
Senin için.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Sarmal bomba yolda.
Tertemiz.
Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Böyle.
Beyler istek attım.
Helal olsun size be.